Merhaba, ben Güldane Berk. Koronayla mücadele ettiğimiz, evlerde kalarak mücadele ettiğimiz bu günlerde hepimiz acaba bu süreçten ne anladık, neler öğrendik diye düşünüyoruz. Konuştuğum bütün dostlarım, arkadaşlarım bunu söylüyorlar. Bu da benim aklıma bir hikayeyi getiriyor. Hikaye aynen şöyle. Vaktiyle bir alim zatın yanında bir öğrenci bir gün karşısına çıkıyor hocasının ve diyor ki hocam bunca yıldır eşiğindeyim, kapındayım, dergahındayım. Sen ne dersen ben onu yapmaktayım. Yalnız hiçbir şey öğrenemedim ben. Hiçbir şeyin farkında değilim. Sen bana hayatın sırrını öğrenebileceğim bir kapı gibiydin. Ben o yüzden buraya geldim. Bunca zamanımı ve gençliğimi harcadım. Lakin şu anda hiçbir şey öğrenmiş gibi hissetmiyorum kendimi. Müsaade edersen ben dergahtan ayrılmak isterim. Alim zat delikanlının yüzüne bakmış ve demiş ki mutfaktan bana bir bardak su ve iki de şeker getir. Delikanlı mutfağa gitmiş, bir bardak ve iki tane şeker getirmiş. Suyun içerisine atmış şekerleri ve hoca karıştırmış onları. Sonra delikanlıya demiş ki şeker nerede? Bardağın içerisine attınız ya demiş. Ben göremiyorum demiş. Olur mu efendim demiş. Şimdi ben mutfaktan getirdim ve bardağın içerisine attık. Şeker bardağın içerisinde ama eridiği için biz onu göremiyoruz. Peki demiş, bunu anlamamın bir yolu var mı? Alim zat sormuş delikanlıya. Bir yudum içerseniz efendim demiş. Fark edersiniz. Su şu anda şekerli olmalı. Delikanlı şaşkın şaşkın bakıyormuş. Çünkü buradan çıkacak bir ders varmıştı. Ders neymiş acaba? Alim zat bardağı yavaş yavaş dudaklarına götürmüş. Evet demiş. Şeker bardağın içerisinde. Evladım demiş. Bunca yıldır buradasın. Eşiğimde kaldın. Kapımın önündeydin. Dergahımın içindeydin. Gözümün önünde. Hep yanımdaydın. Şimdiye kadar sana anlattığım her şey şu bardağın içerisinde eriyen şeker gibi. Hiçbir şeyi bilmedim, görmedim, hissetmedim diyorsun ya. Dönüp bir içine bak. O tadı almak için bir dilini yokla, bir kalbini yokla. İşte orada öğrendiğin her şeyi bulacaksın. Çok güzel bir hikaye. Ben de bugünlerde aynısını yapıyorum. Dönüp içime bakıyorum. Biliyorum ki yaşadığım, gördüğüm, duyduğum her şey içimde. Almam gereken bir ders varsa o da benim içimde. Sağlıklı ve güzel günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.